Türklerden günümüze ne kaldı dedi? Türkiye Cumhuriyeti kaldı dedi. Bunu da ispat edebilmemiz lazım değil mi? Söylemesi kolay. Nasıl kaldı? Çünkü Türk Kağanlığı'nın Batı Kağanlığı Oğuzlara dönüştü. Kaynakları Oğuzlar. Türgüşler deniyordu. Ama Oğuz, Oğuz diye de adlandırıldı. Oğuzlar Oğuz Yabgu Devleti'ni meydana getirdi. Oğuz Yabgu Devleti Selçukları, Selçuklulardan Osmanlı ve sonra Müslüman olduktan sonra Oğuzlar Türkmen adını almaya başladı. Şimdi bu silsileyi bilemezsiniz. Bir genç ya acaba biz nasıl, bizim tarihimiz nereye kadar gidiyor sorup durur kendi kendine. Ve başka başka yerlerden, başka milletlerin tarihinden kendine soy arar. Bunu bilmemiz lazım. Türk adının kaybolmadan günümüze kadar gelmesi konusunda. on beş on altıncı yüzyıllara ne diyoruz? Türk asrı diyor yabancılar. Biz ne diyoruz? Safevi, Osmanlı, Babür, Akkoyunlu, Karakoyunlu, Vest Timurlu falan diye böyle anlatıyoruz. Ama hepsini bir araya götürüp oturtabileceğimiz şey içerisinde büyük topluluk bir model olarak e, oluşturacaksak bunun başında Göktürkler geliyor. Ben Türk Model Devleti Göktürkler diye bir kitap yazdım ki başında o devlet modelini gençler anlasın diye, e, çözebilelim diye bu şeydir. Aynı zamanda ayna gibi tutuyoruz Göktürk Devleti'ni, yani Türk Kağanlığı'nı, kendisinden önceki devletlerin sistemini de çözebiliyoruz. Hunlarda nasıldı? Devlet sistemi görevler. Avrupa Hunlarında, Tabgaçlar'da onları da anlama fırsatımız doğuyor böylece diye söylerim. Ama mesela benim çok hoşuma giden bir olay vardır. altı yüz yirmi üç yılında Çin elçisi Kağan'ın karşısına çıkar. Der ki, ey Kağan işte neyse, Çula Kağan'a, sen boşuna zenginlik elde ediyorsun. Niye diye sorar. Çünkü elde ettiğin bütün zenginliğini halkına dağıtıyorsun. Sana bir şey kalmıyor der. Çünkü Türk geleneğinde Han'ın, Hakan'ın nesi varsa aslında o halkındır. Alın size sosyal devlet anlayışı. Günümüz dünya problemleri, dünya ölçeğinde. Gidiyor değil mi? Bugün Latin Amerika ülkeleri kasıp kavruluyor. Bir sürü problemle sırayla. Mesela. Nereden nereye? Buna benzer sosyal adalet anlamında. E, tahta çıkarken hükümdarın boğazını sıkıyorlar. Diyorlar ki bize kaç sene hükümdarlık yapacaksın? Kağan cevap veremiyor. Ama istikrar, bir hükümdarın uzun süre başta kalmasını tercih ediyorlar. Türk geleneğinde uzun süre başta kalsın, istikrar olsun diye. O da işte on sene diyorsa halk onu yirmi sene, otuz sene diye söylüyorlar. Buna benzer hikayeler ki bir tahta çıkma sahnesi de fotoğrafların arasında var.
Böyle de düşünmek durumundayız. Yani tabii ben burada e, çok detaya girmiyorum bazı konulara. Çünkü isimler Çince, o zaman kafamız karışıyor. Dinleyici sıkılıyor. Onun yanında bir etkileyici şeyleri ver, vermek lazım. Çin esaretine karşı biliyorsunuz üç isyan meydana geldi. İlk iki isyanda başarısızlık gerçekleşti. Üçüncü de Kutluk Kağan daha akıllı davranarak Ötüken'in güneyine kaçtı. Bu yaz oraya gezdim de. Annemin hastalığından dolayı erken dönmek zorunda kaldım. Muhteşem bir yer. Öğürhangay. Ee, şeye baktığımızda e, gerçekten kaç bir şey yapıyor. Ama ilk iki isyandaki başarısızlığın sebebi açlık. Yiyecek yok çünkü. Kaçıyorlar, bulamıyorlar. İkinci isyanda özellikle e, yiyecek sıkıntısı baş, baş gösterince Çinler de yenemiyorlar Türkleri. Diyor ki Pei Xinjian isimli kumandan, siz teslim olun, biz size yiyecek vereceğiz ve öldürmeyeceğiz diyorlar. Türkler de teslim oluyorlar çaresiz. Ama teslim olan elli dört Göktürk Bey'ini Çin başkentinin Doğu pazarında idam ediyorlar. Onları teslim alan general dahi kahretmiş. Biz bunlara söz verdiydik, öldürmeyeceğiz diye. Gerçekten böyle kendi kaynaklarında bunlar anlatılıyor. anlatılıyor. Yani Jiutanşu'da, Şintanşu'da bu olaylar anlatılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla tarih yani tabii dram da var. Trajedi her dönemde var, şey de var. Kahramanca savaşanlar da var. Kendi kendine karşı, kendi milletine karşı ihanet edenler de var. Hepsini göreceğiz ama. Görmek zorundayız. Mesela Aşina Hulu diye biri vardır. Batı Göktürklerinden. Adamcağız yirmi sene çarpışıyor Çinlere karşı. Bağımsız olmak için yirmi sene. yirmi sene sonunda kendi amcası ona bir tuzak kuruyor, yakalıyor ve Çinleri teslim ediyor. Kendi amcası. Taşkent hakim o dönemde baktığımız zaman. Yani bunları bilemezsek, yani sadece kahramanlar yönüyle bakmak doğru değil. Bir faydası olmaz. Ben biraz öyle, öyle bakmaya çalışıyorum. Zaman zaman da eleştiriliyorum ama bence tarih budur yani. Sadece kahramanlar üzerinden öyle bir kurgu yaratmak, kurgusal tarih çok doğru değil. Bunu bilmek zorundayız esas olarak. Ama e, şurada, şu olayı da anlatmadan fotoğraflara geçmeyeyim. Bakın şurada e, İli Irmağı vardır. Orada e, başsız, başsız kalan Türk boyları ne yapardı sorusunun cevabı. altı yüz otuz dört otuz beş yılında hanedandan gelen beyler hepsi gidip Çin'e teslim olunca Halk, boylar toplanırlar. Büyük bir kurultay yaparlar. Ona bölünürler yeniden. O örgütlenme biçimini ona bölünürler. Beş boy İli Irmağı'nın doğusunda, beş boy İli Irmağı'nın batısında yerleşir. O şekilde paylaşırlar. Bunlara on ok derler. Çincesi şı şin. Her birine birer tane ok verirler. Sonra onoklara bir kısım, bir süre bunları Türgiş diyorlar. Türkler anlamında. Türk, tu, şi, şı diye mesela boy şeyler benim kitaplarda var. Boy tablosu. Sonra yedi yüz altmış altı yılından sonra bunlar Oğuzlar olacaktır. İşte, işte o Oğuzlar Türkmenlere dönüşürler. Yani İslam kaynaklarında Müslüman olan Türklere demeleriyle birlikte işin özü budur. Yani e, başsız kalan boylar kendi aralarında örgütlenebilmektedir. Yeniden küllerinden doğmak mı diyelim, yeniden teşkilatlanabilir, biliyor, bilebilmektedirler. Bu da önemli bir yetenek diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda. Asla hani çoğu zaman mesela bazı beyler var o dönemde, o kargaşalık döneminde zorla tahtı ele geçiriyor. Şeyde. Halk bağlamak istemiyor. Ama gücü de yetmiyor değiştirmeye. Ne yapıyorlar? Pılısını pırtısını toplayıp başka bir yere göç ediyor. Bu da bir avantaj. Esas olarak yani o survive olayının biraz da temelinde bu yatıyor. Başka bir yere gidebilmek. Sağlam bir örgütlenme biçimi olmasaydı kendi aralarında mesela yiyecekleri de çok basit uzun mesafelerde. Tabii normalde her türlü yemek yiyorlar ama e, kurutulmuş et, kurut ve kavrulmuş buğday tozu en önemli yiyecekleri. Yani bu da lojistik olarak yanında kolay götürülmesi, küçük torbalar içerisinde taşınması gereken, taşınabilen e, hafif yiyecekler, bunları götürüyorlar. Mesela Çin ordusu giderken ise işte bir askerin yirmi çuval pirinç ihtiyacı varsa ona göre çok büyük bir e, lojistik gerekiyor. Türkler için böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden uzun mesafeleri kısa sürede aşabiliyorlar. Ee, Kuzey Kazakistan bozkırlarında atın ilk evcilleştirildiği artık ortaya çıktı. Ama ne diyorlar şimdi? Tamam, orada evcilleştirildi ama Hint Avrupalılar gerçekleştirdi diyorlar. bir milyon yıl önce bugün günümüzdeki atın modeli Kuzey Kazakistan bozkırlarında ortaya çıkmış. Bu ölçüde e, bu şekilde bakabiliriz. Ben biraz e, fotoğraflar üzerinden gideyim. Yine sonra toparlama yaparız. Vakti de değerli kullanalım ki seyircilerim sık, e, dinleyicilerim sıkılmasın sonradan. Evet, Doğu Avrupa'yı görüyoruz arkadaşlar. Ben belki biraz daha böyle mi gelsem diye şey yaptım.
İsterseniz ayakta da anlatmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz.
He, tamam, daha iyi olur. Evet.
Bu şey mi? Bu ne?
Ses kayıt cihazı hocam.
Ha, ses, pardon, pardon, affedersiniz. Yani hani şey dedim.
Tabii.
Ha evet,
Ee,
Mikrofon.
maalesef şu an böyle ayakta isterseniz anlatabilirsiniz.
belki yok hani görsünler diye harita üzerinde anlatmayı seviyoruz ya, sonuçta hocayız tabii biz üniversitede de.
Hocam şöyle geçseniz de hem bilgisayardan mouse'la kullanırsınız şuradan. Hem de biz de görürüz. Siz de oradan anlatırsınız. Hep nasıl olur?
Evet, o taraftakileri görmez ama o zaman.
Hocam kenardan biz görüyoruz, rahatız.
Evet. Hı hı. Bir şekilde.
Bir adım aşağıya hocam. Bir adım aşağıya.
İnebilirsiniz. Aşağıya mı?
Evet.
Evet.
Bilgisayarı da sağa çevirin.
Hı hı. Evet, öyle yapalım o zaman.
Mouse'u da oradan rahat kullanırsınız.
Siz mühendis misiniz?
Hocam öğretmen.
<laughs> Evet.
<laughs>
Burada e, Doğu Avrupa'dan, Orta Asya'dan Doğu Avrupa ve Balkanlara yapılan göçleri ve tarihlerini görüyorsunuz. Bu konuda çok detaylı çalışmalar var ve biliyorsunuz bunların kaynakları Grekçe ve Latince olmak üzere karşımıza çıkıyor. onuncu yüzyılda Doğu Avrupa ve daki işte Türklerin durum, hani Doğu Türkiye derken Bizans kaynakları bunu boşuna söylemiyor. Bakın Peçenekler, Rus Prensi daha yeni oluşmuş, Hazarlar, Kumanlar, İkil Bulgar Devleti, Bulgar Krallığı gibi de gösterebiliriz. Fotoğraflara geçtik. Burada e, Doğu Kırgızistan'da Tanrı Dağları'nda Taşrabat, Türklerin Müslüman olduktan sonra ilk meydana getirdikleri kervansarayın bu olduğu söyleniyor. Şeyde, bu Narın Kaşgar yolu üzerinde. Buradan Kaşgar'a gidiliyor. Onu da söyleyelim. Kırgızistan'dan Tanrı Dağları'ndan bir görüntü. Biraz coğrafyayı anlamak anlamında. Kırgızistan'dan yine Alaarça Vadisi. Vadilerin önemli olduğunu söylemiştik. İşte bir saklanma, korunma vadisi eskiden ama şimdi yazlık bir piknik yeri burası. Ben Kırgız öğrencilerimi götürmüştüm buraya. Aynı zamanda. Evet, Karahanların başkenti Burana. Burana'da üç tane şehir var yan yana. Bu bölge çok çok önemli. Hem İpek Yolu üzerinde hem Çu Nehri'nin kenarında. Ama düşünün Karahanlı gibi çok önemli bir devletin merkezinde yapmıştır. Burana o minare demekmiş. İlk örneklerden biri olarak. Şu görmüş olduğunuz şeyde saray kalıntısı. Bir halı kilim motifleri gerçekten Oş Müzesi'nden, bu Kırgızistan'dan. Muhteşem bir etnografik birlik var Türk dünyasında. Bunları anlayabiliriz. Yün işleme aleti aynı şekilde onu e, görüyoruz. Yün işleme aletini. Devam edelim. Batı Karahanların, bakın biraz daha zaman geçince estetik de gelişiyor sanki mimaride. Evet, bir minare örneği. Buna benzer çok güzel bir, bir külliyeler var burada. Külliye diyeyim. Külliye toplama, külliye. Orada işte medrese tipi yapılanmalar da var. Özkent burası. Batı Karahanların başkenti. Orta Asya şeyle baktığımızda onu görüyoruz. Orta Asya şeyde genel olarak. Yani Kırgızistan'dan bahsederken biz şu bölgeyi Göstermiş oluyoruz. Evet. İlk e, Orta Asya'daki ilk duvar kalıntılarından biri yine Kırgızistan'da Koçkor'da e, şehre dokuz kilometre mesafeden bir yerden bu e, Cal diyordu. Amerikalılar iki bin beş yılında burada kazı yapıyordu. Yine Burana'ya döndük. Orada bir açık hava müzesi. Balballar, heykeller, taşlar vesaire hepsi o eski döneme ait kalıntılar var. Ama çok önemli tarım aletleri var. Birincisi ilgi çekebilecek. Çünkü daha da benim en çok e, çarpıcı gelen aynı İstanbul'daki buralardaki mezarlıklarda görebildiğimiz mezar taşları var. Ve Türkçe, yani Çağatayca. bin sekiz yüz seksenli yıllara kadar Orta Asya'da ortak yazı dili Çağatayca'ymış. Onun e, şeyi çok rahat okunabiliyor. Yani Osmanlıca bilenler için söylüyorum. Hoşuma gitmişti. Bana da bir Rus Türkolog, şimdi toprağı bol olsun, öldü. Şerbak göstermişti. E, müthiş bir e, şey malzeme. Oradan Oğuzların çoğalma yeri dediğim Güney Kazakistan'a geçiyoruz. Yani Bişkek'e yüz kilometre mesafede Zaysan bölgesinde. yirmi bir Haziran'da mesela burada otları e, hayvanlara yedirmiyorlar. Kışın bu bölgeye getiriyorlar. Bu kuru otları olduğu yerde yiyorlar. Çünkü burası çukur. Şeye göre, etrafa göre müsait. Kırgız çocukları dağlarda. Kırgız çocuklarını görüyorsunuz. Evet, Çince bir belge. İşte bahsettiğim boyların belgesi bu. Süeyşu'nun seksen beşinci bölümü. Beyşi'nin doksan dokuzuncu bölümünde de var bu. Tiyalı ya da Tölös diye aldığımız bir şey. Ben bu Türkçe, benim kitaplarımda var Türkçesi. Yayınlamıştım. Şeyden itibaren en batıdan, e, yani pardon, Tola Irmağı'ndan, Moğolistan'dan Karadeniz'e kadar hangi Türk boyu nerede yaşıyor, kaç asker sayısı var. Tabii şu Çinler için önemli olan o. Hangi kültürel özellikleri var, onları tespit eden müthiş bir metin. Çince bir kaynak. Türklerin şifresi burada gizli diyorum. Çünkü bütün Türk boylarını anlatıyor. Esasına baktığımız zaman. Evet, Ötüken'in ortasından geyikli taşları görüyorsunuz. Burası e, e, bu geyikli taşlar üçe ayrılıyor. İşte dünya, şu, şuradan görebiliriz. Yer altındaki dünya, şurası biraz yer üstündeki dünya ve ortada yaşanılan dünya olmak üzere üçe ayrılır. Buralarda mezar yok. Sadece e, devlet törenlerinin ya da işte devlet insanların tören yaptığı, dini törenler yaptıkları alanlar diyoruz. Pardon, bir geri gidelim. Evet, burada daha belirgin. Bakın bu çizgilerle açıkça belli. Üstte güneş, altta şey. Burada da aynı durum söz konusu. Yani e, özellikle Kuzey Türk Türklerin dünya evren algısını gösteren önemli bir e, belge diye düşünüyorum. Bu altın beş yüz ellili altı yüz ellili yıllarda yaşamış Aşina Şığır isimli bir Türk beyi, ama ne yapıyor bu? Çin'e gidiyor. Çin üniforması giyip Türklere karşı savaşıyor. Ama tabi ondan dolayı Çinliler bunun kafatasına bakarak yüzünü etlendirmişler. Yani e, altı yüz ellili yıllardaki bir Türk tipi böyle. Ya, o anlamda e, öyle şey olarak e, aşırı çekik değil yani, o anlamda bakın. Onu söyleyeyim de. Çinler gibi değil en azından. Evet, tabii kendi fotoğrafımı koymadan olmazdı. Mumyalar var arkadaşlar. Mumyalar e, şeyde, bu Doğu Türkistan'da, Loulan'da e, ve Çerçent, Loulan o tarafta bulunan e, mumyalar çok ilginç. Biz Türk diyoruz, Çinliler Çinli diyor, Avrupalılar da Hint Avrupalı diyor. <laughs> Böyle bir durum söz konusu. Gerçekten ben bazılarına o Şahu Boncuğu var. Küçük Irmak Prensesi, onların Türk olduğunu düşünüyorum. Evet, bakın. Burada yüz tipine baktığın zaman bir kere Avrupalı değil. Yani olmadığı anlaşılıyor. Maalesef e, içinde o zaman içinde bulunduğum şartlardan dolayı iyi fotoğraflar çekemedim ama en azından belge niyetinde görebiliyor musun efendim? Şunu şey, tamam. Evet. Mumyaları görüyorsunuz. Moğolistan'a geçtik. Bilge Kağan'ın kaplumbağa kaidesi, Kültekin'in kaplumbağa kaidesi. Şeyden, Kültekin'den tekrar. Kültekin'in taşı daha kaliteli. Koçbaşlı bir heykel. Buna benzer. Biliyorsunuz Kıpçak coğrafyasındaki Kuzeydoğu Anadolu'da da öyledir biliyorsunuz. Koçbaşlı heykeller çok yaygındır. Ee, onu gösterir. Maalesef başı kopmuş müzesinden. Bilge Kağan yazıtı. Evet. Bilge Kağan yazıtı. Yine aynı şekilde. Bilge Kağan yazıtını görüyoruz. Kültekin yazıtı. Bunlar müzenin içindeki halleri. Buradan Hakasya bölgesine gittik. Güney Sibirya'da Minusinsk Müzesi. Arkadaşlar Türk tarihine ait en zengin, en orijinal müzelerden biri budur. Minusinsk Müzesi. Oradaki eserleri görüyorsunuz. Bunlar yazıt ve yayınlam. Kızlasov tarafından yayınlanmış durumda. Bakalım. Kültekin yazıtının dışarıdaki son hali. Kültekin yazıtının Çincesi. Müteveffa Gu Çue Tı Pay diyor. Yani müteveffa Kültekin'in yazıtı diye diyor. O Çin İmparatoru mektubu var. Onu ben Türkçe'de yayınladım.
Evet, buradan Macaristan'a gittik. En doğudan en batıya. Macaristan'daki Tarih Müzesi'nde giderseniz o sağ altta bir kat aşağıya iniyorsunuz. Bir galeride eski Türklere ait çok güzel bir bölüm var. Bakın bunları aynı şekilde en doğuda Hohot'ta da aynı şeyi gördüm ben arkadaşlar. Hohot, İç Moğolistan'ın başkenti. Aynı eserlerin orada da olduğunda görüyoruz. Seramik kaplar, üzengiler, kemerler, kılıçlar, okuşları, yay, kemer süslemeleri, boncuklar hepsi o döneme ait. Nagy Szent Miklós hazinesi aynı şekilde. Bunu da görebiliyorsunuz. Tekrar Kazakistan'a gittik. Bakın burada yine bir anıt alan. Bu geyikli taş değil. Çünkü güney coğrafyasında daha çok koyun şekli görülür. Dağ koyunu, dağ keçisi. Niye? Çünkü insanlar onunla besleniyor vesaire diye. Onun örneği. Tonyukuk yazıtı. Ulanbator Tarih Müzesi'nden bir e, heykel, başı kopmuş. Maalesef Göktürk heykellerinin daha sonra kafaları koparılmış. Terhin yazıtı. Yine şeyden, e, Ulanbator Tarih Müzesi'nden. Burada size anlatmış olduğum bir tahta çıkma sahnesi çok ilginçtir. Göktürklerde böyleydi. Keçe bir kilim üzerine oturtup ya da bir keçe üzerine oturtup bunların e, şeylerini e, en azından e, doğudan batı yönünde dokuz kere çevir, çeviriyorlardı. Bundan sonra ata bindirip boğazını sıkıyorlar. O yüzden çok önemli bir tablo. İyi bir fotoğraf değil maalesef. Çünkü karanlıktı, loştu. Bir de müze görevlisi Rus bayanla kavga ediyordum anda. Çekemedim. Evet. Yine eski Türklerin hayatını gösteren bir e, resim diyelim. Balbal dikiliyor, cenaze yakalıyor, at evcilleştiriliyor, kam davul çalıyor, tören yapıyor. Buna benzer böyle sosyal hayatla ilgili. Yabancı elçiliklerin karşılanması ile ilgili bir şey. Orada Kaan hanımı vesaire. Yani eski Türklerde kadının önemini burada gösteriyor. Bir e, Altaylı ailesi. Türkler önce ağaç evlerde yaşıyorlardı. Sonradan keçe çadırlara geçtiler diye. Onun e, önemi. Çin kaynaklarında bunlarla ilgili belgeler okumuştum ben ama gerçeğini burada görünce çok hoş oluyor. Görmek çok daha önemli diyelim. Altaylardan bir görüntü. Buraya İsviçre diyor Ruslar. Keşke demeseler çünkü çok turist geliyor. Gelince de fazla insan e, yani bozuluyor daha çok. Otantikliği gidiyor. Bir kurgan ve balbalları Altay bölgesinden. Bu hoş, çok orijinal. E, çünkü yani Çin'e ve İran dünyasına uzak uzak oldukça orijinallik de artıyor. Kosa ağaçtan kurganlar. Dünyanın ilk yün halısının çıktığı Pazırık kurganı.
Şeyler. Evet, Möndür Sokkan köyünden bir anıt arkadaşlar. Bu e, anıtın üzerinde bakın şekiller var. E, önce bunun anlamlarını sormuştum orada bir yaşlı Altaylı'ya, Türk kökenli olan birine. Bana kızdı, sen Müslümansın niye soruyorsun anlamazsın falan dedi. Sonra açıkladı. E, çok e, güzel bir sahneydi ikimizin arasındaki o diyaloglar. Ama mesela en üstten başlayarak anlamları, bir insanın ihtiyacı olan nedir? Akıl, sağlık, mutluluk, başarı. Bu tip şeyleri e, güzel bir şekilde ağaç anıta, köyün merkezindeki köyün merkezindeki ağaç, ağaç anıta e, koymuşlar. E, buna benzer anıtları, e, ağaç anıtları Macaristan'da Kuman köylerinde de gördüm ben. Buna benzer şeyleri. Kuzey coğrafyasında ağaç bol olduğu için daha çok anıtlar ağaç. Ama maalesef tabii eskiden günümüze kalmasında engelliyor, çürüyor. Ee, bu bakımdan böyle bir ağaç anıt geleneği var Türklerde. Mesela ilginç bir bilgi okumuştum. Ee, Ciyotanşu'da. Bayruklu boyu için şöyle diyor. Çam ağacını suyun içine atarlar, iki sene bekletirler. Onu taşlaştırırlar. Taş gibi olurmuş. Daha sonra dikip anıt yaparlardı diye ifadeler var. Böyle e, şeyler, ilginç bilgiler. Yine bir Altay köyü Sibirya'dan. Minusinsk Müzesi. Evet, yine oradan Yeni Taş Devrine ait atalarımızın yapmış olduğu ilk aletler diyelim, taş aletleri görüyorsunuz. Sonra bronz eserler, bıçaklar ve diğer işte seramik kapları vesaire, onları görüyorsunuz. Arkadan Demir Devri, milattan önce yedi yüzlerden itibaren başlattıkları Demir Devri'ni görüyoruz. Hançerler biraz daha ileride. Evet, daha gelişmiş eserler zaman içerisinde Göktürklere doğru görmek mümkün. Buradan Kırgız dönemine kadar, yani milattan sonra yedi yüz sekiz yüzlere kadar olan aletleri, örneklerini görmemiz mümkün. Aynı müzeden çekmiştim. Bu müze çok önemli olduğu için herhalde doyamadım. Burada tabii bir şey var. Ee, biliyor, çok şeye rakımı düşük ve sıcak. Artı otuz altıyı ben burada gördüm. Sibirya'da artı otuz altıyı gördüm bakın.